Yani eğlenerek öğrenmeyi sağlayacak bir bilgi yarışması. Öğrenciler ücretsiz olarak telefonlarına indirebilecekleri bu programda her gün 40 soru çözecek.
Kağıt yok, kalem yok. Sadece bir tıkla eğlenerek ders tekrarı yapılabilecek. Milli Eğitim Bakanlığı öğrenciler için TABİİ isimli yeni bir uygulama hazırladı.
Oyun yoluyla eğlenerek öğrenme. Temel amacımız bu. Eğlenceli bir yarışma uygulamasından söz ediyoruz burada. Sadece 60 saniye içerisinde belli soruları cevaplamak söz konusu.
Uygulamadan ortaokul 5, 6 ve 7. sınıf öğrencileri yararlanacak. Türkçe, matematik, sosyal bilgiler ve fen bilimleri derslerinden günlük toplam 40 soru cevaplanacak.
5'ten 6'ya, 6'dan 7'ye geçen çocuklarımızın diğer sınıfları görme, izleme imkanları da söz konusu. Yani gelecek seneye hazır mıyım? Bu sorunun yanıtını vermek için de böyle bir uygulamanın çok özel bir desteği olacak.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk Ankara'da TABİİ uygulamasının tanıtım programında kürsüdeydi. Uygulamayı kullanmaya başlayan çocukların görüşlerini de dinledi.
Peki bu TABİİ uygulamasına ne diyorsun? Bize bir yorum yapar mısın?
Güzel uygulamayı işte denedim ve hoşuma gitti. Ama din kültürü ve ahlak bilgisi ve İngilizce dersleri de olmasını isterdim.
Geçtiğim 7. sınıfı tam olarak öğrenip öğrenemediğim konusunda test etmemi sağladı.
Evet.
Bu noktada çok mutluyum.
TABİİ uygulaması ücretsiz olarak telefonlara indirilebiliyor. Uygulamaya EBA kullanıcı adı ve şifresiyle giriş yapılıyor.